Herkese selamlar. Biraz önce Bodrum'daki Yamaha bayiyi Cenkaya'dan çıktım. Motoru birinci yıl bakımına getirdim. Aslında daha bir ay daha var bir yıl olmasına ama fırsatım varken bakımını yaptırayım dedim. Kilometre şu anda 4584. 30 kilometre önce yaptırdım bakımını. Şimdi normalde bu yağ değişiminin zaten yılda bir yapılması gerekiyor. Kilometreden bağımsız olarak servisler bu şekilde öneriyor. Bu arabalar için de geçerli, motosikletler için de geçerli. Bir yıl sonra bloğun içindeki yağın oksitlenmeye başladığını söyleyerek değiştirilmesini tavsiye ediyorlar. Şimdi normalde bu CP2 bloğunun bakımları 10.000 kilometrede bir, eğer kilometre bazında konuşursak. Ancak ben 5.000 kilometrede bir yaptırıyorum. Bundan önce kullandığım Tracer'larda da bu şekilde yaptırmıştım bakımlarını. 10.000'de bir yağ, 20.000'de bir yağ artı filtre değişmesi gerekiyor bakım kitapçığına göre. Filtreyi artık 20.000 kilometrede bir değil, 10.000 kilometrede bir değiştiriyorum. Rodaj bakımında yağ ve yağ filtresi değişmişti. Şimdi bu 5000 kilometre bakımında sadece yağı değiştirttim. 10.000 kilometre bakımında da yağ ve yağ filtresini değiştirteceğim. Yani Yamaha'nın 5000'de bir yapın dediklerini 10.000'de bir yapacağım. Tabii mesela şimdi 20.000'de bir bujinin değişmesi gerekiyor. Onu 10.000'de bir değiştirtmem. Çünkü belki videolarını izleyen olmuştur. Bu CP2 bloğunun bujilerini değiştirmek gerçekten epey sıkıntılı. Ulaşmak çok ciddi problem. Herhalde bu motorun tasarımı ile ilgili en bariz problem bu bujilere ulaşma sorunu. Eğer Spark Plug Change CP2 yazarsanız YouTube'a insanların bu bujileri değiştirmek için ne kadar uğraştığını görürsünüz. Bunun dışında hava filtresi değişiminde 40.000 kilometrede bir diyorlar. Bunu da tahmin ediyorum 20.000'de bir yaptırırım. İşte bunun dışında 40.000 kilometrede bir valve kontrolü yapılıyor, sübap kontrolü yapılıyor. Onu da 40.000 kilometrede bir yaptırırım. Yani bu bakımı yarıya çekme işlemlerini genel anlamıyla yağ, yağ filtresi ve hava filtresi için uyguluyorum ben. Şimdi bakıma ne kadar para verdim onu da söyleyeyim. 5000 kilometre bakımı ya da buna birinci yıl bakımda diyebilirsiniz ya da 10.000 kilometrede bir yaptıracaksanız sizin 10.000 kilometre bakımınız da bu kadar tutacak. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar sürüyor bakım. Genel kontrolleri yaptıklarını söylüyorlar. Bunun dışında yağ değişiyor ve karter, tapa, contası değişiyor. Bunların hepsi için tutar 2650 lira. Şöyle bir faturaya göz gezdirdim. Bu 2650 liranın yaklaşık bir 1650 lirası işçilik, yağ ve karter tapa pulu, bir de temizlemek için kullanıyorlarsa işte sprey 1000 lira tutuyor. Yani açıkçası evet, işçiliğin ucuz bir şey olmasını beklemiyorum ama altı üstü 1-1,5 saat süren bir bakım için Ve çok temel bir bakım için 1600 lira işçilik ücreti ödemek ya da 1700 lira işçilik ücreti ödemek bence çok adil değil. Asgari ücretin 22 bin lira olduğu bir ülkede. Tabii ki de bu işi yapan usta 22 bin lira ücret almıyordur ama siz normal bir asgari ücretliye günlüğü 1000 liradan az para verirken bir saatlik yağ değişim ücretine 1600 lira işçilik ücreti istiyorsanız burada bir problem vardır diye düşünüyorum. Yani burada bir adaletsizlik var ya da burada bir dengesizlik var. Öyle söylesem daha doğru bir tabir olacak. Ve şöyle söyleyeyim, yani bu motorların gerçekten yağını, yağ filtresini değiştirmek bir mesele değil. Tracer'larda falan altta koruma yok. Direkt olarak 17 anahtarla karterdeki tapayı çıkarıyorsunuz ve filtreyi değiştiriyorsanız 2.6 litre, filtreyi değiştirmiyorsanız 2.3 litre yağ koyuyorsunuz. Tenere'de de buna ilave olarak 4 tane vidayı çıkarıp karter korumasını yerinden çıkarıyorsunuz. Benzer bir şekilde bir 17 anahtarla karter tapasını çıkarıp yağı değiştiriyorsunuz. Aynı miktar alıyor zaten aynı motorlar olduğu için. Ve normal şartlarda sizin bunu kendiniz yapmanız evinizde, motorun da sabah soğuk olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu motoru ben götürdüm, biraz da bekledi orada neredeyse bir yarım saat kadar, belki 45 dakika kadar motorun soğuması için. Eğer siz kendi evinizde zaten motor soğukken bu motor yağını değiştirecekseniz bir 5 dakika çalıştırıyorsunuz. Yağın biraz ısınması ve akışkanlığının artması için. Daha sonra da direkt olarak değişimi yapıyorsunuz. Orijinal Yamaha'nın Yamalube 1040 motor yağını alsanız, karter tapa pulunu taksanız tahmin ediyorum bunların ücreti internette Yamaha bayisinden dahi alsanız yaklaşık 1000 lira civarında tutar. Tabii 2.3 litre yağ aldığı için 3 litre yağ almak zorundasınız. Ya da ne bileyim 1300 lira tutsun, 1400 lira tutsun, çok önemli değil. Ama kendiniz 1400 lira harcayarak yapabileceğiniz bakımı neredeyse iki katı para verip yetkili servise yaptırmak bilemiyorum yani. Tracer'larda mesela hava filtresinin değişmesi için benzin deposunun sökülmesi lazım ya da yerinden kaldırılması lazım. Tenere'de böyle bir durum da yok. Sadece koltuğu çıkarıyorsunuz, hava filtresi zaten önünüze geliyor. Benim tabii bu bakımları yetkili serviste yaptırmamın en temel nedeni motorun hala garanti kapsamında olması. Yaklaşık 13 ay daha bu motorun garantisi var. 13 ay sonra örnek veriyorum. Daha yeni 10.000 kilometreye gelmiş olursam 10.000 kilometre bakımını yaptırmış, 2 yıl bittiği için bir ara bakım yapmak durumunda kalırsam bu bakımı kendim yapmayı düşünüyorum. Zaten kendi tork anahtarım var. Karter tapasını 47 Nm tork ile sıkıyorsunuz. Yağ filtresinde 23 Nm tork ile sıkıyorsunuz. Tork anahtarınız olmasa da bunları yaparsınız aslında internetten bakarak. Yani 2600 lira çok para mı az para mı emin değilim. Normal olarak düşünürsek, yani bir tutar olarak. Ama bir saatlik işçiliğe 1600 lira para vermek ya da 1700 lira para vermek bilemiyorum. Bana çok mantıklı gelmiyor ya.
Yani siz 3 işçiliğe vereceğiniz parayla İzeltaş'ın sizin işinizi görebilecek çok kaliteli bir tork anahtarını alırsınız ve motorunuzun buji değişimi ve sübap ayarı hariç ya da nereden bileyim işte zincir değişimi hariç ki eliniz anahtar tutuyorsa bunları da yapabilirsiniz. Her şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Bir de servise gitmek için verdiğiniz akaryakıt ücreti, kaybettiğiniz zaman da cabası. Durum böyle. En son eklediğim video motordan düşmem ve yaklaşık 10 gün sonrasının videosuydu. Sol dirseğim hakkında da küçük bir güncelleme yapayım. Yaklaşık %90 civarında eski performansına döndü dirsek. Yani eski performans derken açılıp kapanma olarak söylüyorum. Yaklaşık bir 5 derece falan açıyla tam açılmıyor şu anda. Kapanma da o kadardır diye tahmin ediyorum. Bir 5-10 derecedir. Ama kendim fizik tedavi hareketlerine devam ediyorum. Tedaviye de devam ediyorum zaten. Eski performansını geri kazanacaktır diye umuyorum. Şöyle bir problem var. Hala dirseğimde ağrı hissediyorum. Mesela Aralık ayında bir motosiklet kullanmıştım. 50-50-100 kilometre yapmıştım. Orada böyle çok net hissetmemiştim ama şimdi hiç durmadan bir yaklaşık 1 saat 45 dakika motosiklet kullanınca dirseğimde inceden bir sızı hissettim. Yani bu durduğum yerde düşmenin faturası. Bir de örnek veriyorum, hareket halinde yüksek süratte benzer bir şekilde dirseğinizin üstüne düştüğünüzü hayal edin. Bir önceki videoda da söylemiştim. Bu videoda da tekrar söylemiş olayım. Kesinlikle bu ekipman konusunu ciddiye alın. Bütün ekipmanlarınızı tam olarak giyin. Motor işi şakaya gelecek bir iş değil, düşmeler vesaire. Şimdilik böyle gerekli bilgiyi size vermiş oldum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer kanalı beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşündüyseniz abone olursanız da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.